Vay eniştem, kolay gelsin, ne yapıyorsun?
Ne yapayım be kayınço? Sabahtan beri çalışıyorum. Tenekeler geldi, zeytinler, onları yerine koyacağım. Belim ağrı. Talha?
Efendim enişte?
Kayınçom? Oğlum senin bu omuzlar genişlemiş, pazular şişmiş, bilekler kalınlaşmış. O ne? Baklava mı yaptın? Oğlum sen maşallah böyle kaslaşmışsın, genişleşmişsin. Taş gibi olmuşsun ha.
Ya ne yapayım enişte, akşamları çalışıyorum, boş durmuyorum biliyor musun? Mermi gibiyim mermi.
Şurada dört tane teneke var. Var ya iki dakikada atarsın. Tek elinle kaldırsın sen. Ya şunlara bir yardım et de şuraya bir atıver be. He?
Ya şunları mı? Şunlar mı? Hani şu.
He he kardeşim onlar. Onlara bir sana zahmet bir el at da kayınço. Koyuver be. Sabahtan beri var ya belim ağrıdı.
Şimdi gör enişte. Enişte var mı başkasın?
Yok kardeşim ya, cansın. Her zaman söylerim. Kayınçom adam adam. Teşekkürler.
Tamam enişte, hadi görüşürüz.
Lan ben de bunu akıllı sanıyordum ha.
Oğlum bedavaya çalışır mıyız lan biz ha?
Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri.